Arkadaşlar en son arkadaşlar en son arkadaşıma troll yapmıştım. Yanlışlıkla video kapandı. Arkadaşım orada. Asansörde. Kaç kaç arkadaşım geliyor. Arkadaşımdan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Arkadaşlar. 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 Video. Bu video kaç dakika gelir? Arkadaşımdan kaçıyorum. Arkadaşımdan kaçıyorum. Arkadaşımdan kaçıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aga. Dur beni yakalayacak. Arkadaşım. Kerim'le şu an barışmam lazım. Kerim beni küsüyor. Direkt Kerim yanına gidiyorum. Arkadaşlar. Kerim beni dövecek. Beni dövecek. Ve ben dövdüğü an videosunu kapatacağım. Çünkü ne yapar çocuk benim burnumu kızartır, morartır. O yüzden e, çocuğun yani beni beni ben ben böyle yüzümü mor almasını falan istemiyorum. O yüzden çocuk beni dövecek. Dövdüğü an video daha çekmeyeceğim bir hafta. Gözüm yüzüm falan bir iyileşsin. O zaman inşallah çok dövmez. Çok dövmezse video çekeceğim. Sesi geliyor. Sesi geliyor. Vallahi billahi sesi geliyor. Vallahi billahi sesi geliyor. Kerim. Kankam sana troll yaptım, üzgünüm. <laughs> Kerim. Ne?
Üstüne kalır İkinci videoda.
Hayır, hayır. Kerim. Kerim beni dövecek mi?
İkinci videoda.
Dövecek mi? Hayır ama Kerim ben sana şaka yapmıştım. Kerim, Kerim ben sana şaka yapmıştım. Kerim ben sana istemiyordum böyle olacağını.
Tamam. Baksana aşağı iniyorum, iniyorum.
Tamam küseceğim.
Başa döndüm.
Tamam. Ay, şimdi peki beni dövme. Yoruma Kerim yazsınlar. Tamam mı? O zaman beni dövme, tamam mı? Yoruma Kerim.
Hayır, Kerim döv derlerse döveceğim. Kerim dövme derlerse döveceğim.
Arkadaşlar Kerim, siz yoruma Kerim dövme yazın. Beni dövme.
Hayır, döv yazın arkadaşlar, yazın.
Döv yazmayın. Kerim Tuna'nı döv yazmayın. Yoksa her an beni mahveder. Kaçacağım senden. Hayır arkadaşlar yardım edin.